Ne o gençler? İyice sabunlandınız mı?
He, sabunlandık sabunlandık.
İyi sabunlandık muhtar, iyi.
Ya muhtar, bir söyle hele. Sen bize kaç gün konaklama aldın ha?
Bir gün.
Konaklamayı ödüyorsun da minibarı niye ödemiyorsun muhtar?
Bilmem, hiç aklıma gelmedi.
Senin yüzünden oteli komple paspas ettim biliyor musun?
Ben de bavul taşıdım, milletin bavullarını taşıdım. Ya.
Ben de tellaklık yaptım. Kıllı kıllı adamları yıkadım orada ya senin yüzünden.
He, iyi. Ama bunun bir cezası olacak muhtar.
Çok büyük hem de, çok.
He. Verelim cezasını.
3 çay veriyorsun bize, hesaba da yazmıyor. Sana bir akıl parası olsun bu. He, hadi bakayım.
Ya bayağı büyük ceza verdik ha. Ayıp olmasın adama.
Ya muhtar, bak bunlara çok yüz veriyorsun. Kov gitsin bunları. İstemiyorum bunları ben ya.
Sen benim işime ne karışıyorsun lan? Çayını koy sen. Koy koy yapma.
Goy goy yapan ben oldum şimdi öyle mi? 20 yıllık ocakçına yarmaları savunuyorsun. Demlediğin çaylar haram zıkkım olsun.
Sen kimin malını kime haram ediyorsun be? Götlek.
Öttek oldu ha?
Buna ne oldu lan?
Niye böyle artistlik yapıyor lan bu?
Ne yaptınız lan arabama?
Çok pardon ya. Hani istemeyerek oldu be abim.
Kardeşim biraz dikkatli olun ya.
Ya tamam abim be. Lavuk.
Tövbe tövbe. Kız bırak şunu elinden. Sana diyorum kız. Benim beynim çatladı kızım. Kız gözleriniz kör olacak şu gavurun hayatını bırak kız.
Hareketlere bak, hareketlere.
Anne, önceden anlatırdın ya evimizde elektrik yoktu diye. Peki sen babamla elektrik olmadan nasıl evlendin?
Eskiden gaz lambası vardı. Gaza geldim, evlendim, ne edeyim?
Peki şimdi evimizde elektrik var. Elektrik alıyor musun babamdan?
Alıyorum almaya da. Bizim zamanımızda sevgi mevgi yoktu yavrum. Görücü usulü. Evlendim ben babanla ha.
Sevmiyor musun yani artık babamı?
Kız seviyorum. Sevmez olur muyum? Cehala bak cehala. Babanla kavga ederek, dövüş ederek, itişirik birbirimizden ama kopamayık. Ahiret arkadaşım, ahiret. Baban ahiret arkadaşım.
Anne kusura bakma da hiç cool değilsin yani, çok banal.
Bana demiş. Tosbağa kabuğundan çıkmışsa kendini beğenmiş. Şuna bak hele, şuna şuna. Pef be! Çok korkuyorum senin sonundan. Senin gözün çok yükseklerde. Allah yardımcın olsun kızım. Çok çekeceğim ben senden. Tövbeler çok çekeceğim. Pef!
Tamam abi biziz, yabancı değil, inme inme.
Ya sabır sizin kullanacağınız arabanın. Bu ne ya?
Abi tanımadın mı biz ya?
Çek lan şu arabanı. Allah'ınızdan bulun lan.
Of.
Kalk kız, kalk. Beşinci kanal aç. Yürü. Babası kılıklı.
Kumandayı bile kullanmıyoruz anne.
Kaç para biliyor musun kızım o kumanda? Eliniz var, ayağınız var. Öf!
Muhtar orada oturuyor abi. Ne diyeceğiz muhtara?
Oğlum ne diyeceğiz lan, doğru anlatacağız işte.
Ama ben anlatamam. Siz anlatın.
Ne o çocuklar? Moraliniz bozuk yine.
Yani muhtar hiç sorma daha iyi ya. Yani başımıza öyle büyük bir dert geldi ki anlatamayız.
Ne oldu yahu?
Hiç sorma muhterem bey.
Yahu söyleyin söyleyin, belki bir yardımcı olacağım bir şey olabilir.
Aha geliyor, ağzımıza sıçacak.
Eyvah.
Oğlum anlatsanıza lan. Ağzınızda geveliyorsunuz bir saattir.
O ne? O benim arabam mı? Benim arabam! Benim arabam!
Su getir bu. Ha. Şişt, Cenap su getir.
Anam! Anam! Anam!
Koş.
Yandım! Yandım anam!
Koş su getir su.
Arabam! Arabam! Arabam!
Ha muhtarım.
Anam! Anam! Lan! Lan baba yadigarıydı o. Her yerinde izi vardı.
Belli belli baba yadigarı olduğu, izi olduğu belli. Yani götünün izi çıkmış koltukta. Herhalde ölmeden önce uzun yoldan gelmiş amca.
Lan Allah belanızı versin sizin. Lan sizi gördüğüm güne lanet olsun be.
Akşama geleceğim, akşama geleceğim. Muhtar baban evde mi? Tavukları pişirmişem, muhtarı kahveye göndermişem. Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Akşama geleceğim, akşama geleceğim. Zalim anan evde mi? Tavukları pişirmişem, muhtarı kahveye göndermişem. Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Aha böyle kendi kendime deliler gibi türküyü söyler dururum evde. Ne adam var, ne kızlar var. Hiç kimse yok anam. Bu neymiş böyle bacım benim başıma gelen. Geçtim aha böyle yedim gitti. Yedim gitti. Alıp başımı gideceğim dağların başına. Kendi kendime. Türkü söyleyip söyleyip ağlayacağım. Elin muhtarından sana ne kızım?
Adama arabadan artan bütün parçaları getirdik. Hatta eline çubuğu bile verdim gene memnun edemedim.
Ya abi sen ne diyorsun ya? Sağlam lastiği getirdik yine kıymete binemedik ya.
Sanki arabayı satsa 200 milyar yapacak ha. Ya arabayı bugün satsa 3000 liradan fazla kimse vermez ona ya. Ya öndeki plaka ayrı, arkadaki daha ayrı. Ya arabanın götü başı ayrı oynuyor ya.
Lan hergeleler. Karımın gözüne gireyim diye arka plakayı mahsus Kastamonu'nun plakası olarak aldım. Siz neden haberiniz var he? Şımarık herifler. Gelin bakayım lan içeri. Siz gelin bakayım lan. Hergeleler, şımarıklar. Lan!
Ben ya
Hadi görüşürüz.
Bana bakın. Arabanın borcunu ödeyinceye kadar burada çalışacaksınız. Lan ben de sizi ilk gördüğümde bir bok sanmıştım be. Üstelik benim gönderdiğim galerici de benim arabayı kiralamışsınız. Lan ben ondan komisyon alacaktım be. Meğer siz de ne kadar dımdızlak adamlarmışsınız. Peki madem iş adamı değildiniz, niye geldiniz bu uçuruma? Demek öyle ha. Gattar Ökkeş mi dediydiniz? Gattar Ökkeş. 48'e 1 alt devre. Gattar Ökkeş. Ha. Demek sizi buralara kadar süren, başınıza bu işlerin gelmesine sebep olan o he mi? Gençler, çocuklar. Yaklaşın. Yüreğinizi ferah tutun. Ben bu işi çözeceğim.
Ver elini öpeyim bir tane.
Öpeyim muhtarım bir.
Tamam. Şimdi işiniz başladı, iş peşine. Hadi bakayım.
Sen şuraları temizle. Sen de git çay ocağına bakayım orayı. Yıka çaylı bardaklarını yıka. Ha.
Lan sen ben misin ki benim yerime konuşuyorsun? Sen de çalışacaksın, kalk.
Tamam ben de bari tuvalet temizleyeyim ya.